Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber cezalı Brawl Stars oynayacağız. Cezaları bana kuzenim verecek. Şu anda kuzenim yanımda. O zaman abone olduysanız,
Like attıysanız
oyunumuza geçelim. Şimdi ilk görevi kuzenim bana söyleyecek. Söyle ilk görevi.
Tek hesaplaşmada birinci ol.
Şimdi buradan hemen karakterimi seçeceğim. Ben bence burada Cordelius'la oynayacağım. Hesaplaşmada dediği için hemen tek hesaplaşmaya gidelim. Hemen buradan ilk yükümüzü hızlıca alalım. Oh, Dynamike'a bence hiç karışmamıza bile gerek yok. Ama bu beni sanki bırakmayacak gibi gözüküyor. Pam'i belki alabiliriz. Ultimi şuradan doldurursam. Ve bastım. Hadi hadi. Aldım mı? Aldık, güzel. Pam'i çok kolay bir şekilde aldık. Oo, bunlar 4 yük olmuş. Ben nasıl alayım ki bunları? Hayır Dynamike çık. Hayır hayır hayır. Ya sanki birinci olamayacağız gibi gözüküyor. Hayır. Aldım. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç, bu beni öldürürdü var ya. Ya bu beni rahat bırakmayacak gibi gözüküyor. Hayır hayır, birinci olamadık. Şimdi kuzenimden ilk cezayı alacağım. Ceza ne?
En sevmediğin karakteri iki seviye yükselt.
Yani en sevmediğim karakteri 2 seviyeye yükselteceğim. Tabii ki de benim en sevmediğim karakter Hank'tı. Evet, bunu maalesef 9 seviye mi yapacağım? Yükseltelim de yükseltemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben sadece Hank'ı bir seviye yükseltebildim. Videonun devamında altın gele gele Hank'ı 9 seviye yapacağım. O zaman diğer görevimize geçelim.
İstediğin karakterle 3 kere ulti doldur.
Evet, ikinci görevimiz bir tane karakterin 3 kere ultisini doldurmamız gerekiyor. Hangi karakter olduğunu söylememiş ama ben yani şey gibi, Stu gibi, Edgar gibi, Sam gibi kişileri almayacağım. Bence buradan Surge oynayalım arkadaşlar. İlk yükümüzü alarak başlayalım. Şurada bir tane bul gördüm. Belki o bulu kasarak alabiliriz. Janet'a vurdum bir kere. Bir kere daha vursam tüh. Vur vur vur. Ve Janet'ı aldık. Güzel. İlk ultimizi doldurduk. Kal kal kal, gel buraya. Ve ikinci ultimizi de doldurduk. Çok güzel. Bir tane daha ulti doldurursam çok güzel olacak. Hayır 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 hayır. Öldürdük ve üçüncü ultimi de gördüğünüz gibi doldurdum. Şimdiki görevimiz ise
Buzzla 3 kişiyi dondur.
Evet, Buzzla 3 kişiyi dondurmamız gerekiyor. Hemen buradan bazımızı alalım. Bazımız nerede? Ben pek bazı oynamıyorum. Buradaymış ve hemen bazla girelim. Bazımızı aldık ve hemen yine her zamanki gibi kutumuzu buradan alalım. Edgar var. Edgar'ı bence hiç karışmamıza bile gerek yok. Edgar gel bakalım buraya. Hayır hayır, Edgar aldık. Güzel de dondurmadık ama ya. Daha ultimiz ne zaman dolar? Hemen şuradan bir şunu dondurabilir miyiz acaba? Gel bakalım. Oo, çok vuruyorsun be. Burada birisi var mı? Yok. Git bakalım atmasına gel. Git de dolduramaz. Abi bir şey yok mu? Hayır.
Ya ben bir kişi öldüremem. Donduramam ki. Bari dondurayım, dondurmayacağım. Gel gel. Ben seni bir donduralım artık ya. Ya da hiç gerek yok. Git. Git ama ilk kişimizi dondurduk gördünüz mü? Hayır. Git. Çık git. Aa, ikinci hayır. İki kere dondurabildik. Ya bu kitlerden yemin ederim ki nefret ediyorum ya. Neyse o zaman yeni bir cezamız gelsin. Cezamız ne?
Gözün kapalı kulübünden birini çıkar.
Hayır, gözüm kapalı kulübümden birini çıkarmak zorundayım. Abi çok iyi kişiler de vardı ya. Neyse o zaman gözümü şu anda kapattım ve gidiyorum. Seni seçtim. Neymiş? Kalamar mı? Aa, kalamarı çıkartacağım. Maalesef buradan kalamarı atıyorum ya. Keşke atmasaydım. Geri alamıyor muyum acaba? Ve maalesef kalamarı attık. Ya çok üzüldüm ya. Neyse o zaman yeni bir görevimiz gelsin. Şimdi üçüncü mü dördüncü mü bilmiyorum ama görevimiz gelsin.
Savaş topuna bir gol atamazsan ceza.
Yani illa savaş topunda bir tane gol atmam gerekiyor. Bence bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Ne alsam buradan? Bence Bibi ile oynarız ya. Ya bu arada arkadaşlar 3 tane efsanevi star hediyesi geldi başka zamanlar. Ve ilk üçünden de birincisinden bu çıktı, ikincisinden bu çıktı ve üçüncüsünden de bu çıktı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen buradan savaş topumuzu seçelim. Ve başladık. Zalim Bibi'nin de arkadan görünüşü çok güzel ya. Aa, orada bir fight var. Aldık. Hayır hayır, dondurmayı maalesef biliyoruz burada ya. Ama o atacak, hayır. Bizim atmamız gerekiyor. Ya ben orada gittim öldüm ya. İşinden gideceğim. Donduk mu? Donmadık. Güzel. Bak yine beni dondurdu bu. Aa, öldürdük, tamam. Tamam çok güzel. Seni nasıl engelleyebilirim? Vursam bir tane de kaçtı ya. Hadi hadi. Dal dal dal. Hayır ya, bu beni dondurup duruyor. Neyse donmadık, çok güzel. İkisine birden vurduk. Ama bir daha da vuramadık maalesef. Gel sen gel. Dondurup dondurup duruyorsun beni. Öl bakalım. Hayır. Nereye gitti benim ultim? Aa, öldürdük öldürdük, şansa bak. Hayır, Mortis alacak bizi, almadı, çok güzel. Benim atmam gerekiyor valla, çok üzgünüm ama. Attım mı? Hadi. Hayır, nasıl girmez? Hayır. Ben atamadım. Şimdiki bakalım cezamız neymiş? Argeş söylesin.
En yüksek kupalı karakterini 2 kere yenil.
Yani tek hesaplaşmada hep 10. mu olacağım Bibi ile? Hemen gidelim ve Dynamike bizi öldürsün bakalım. Öldür, öldür hadi. Öldür ve maalesef 10. olduk. Hayır ya. Eksi 8 yedim, oha be. Hemen ona da ölelim bakalım. Öldürecek misin beni? Öldür. Ya tim mi olacaksın? Vur beni. Vur vur vur. Vur bana. Vur bana. Ya niye vurmuyorsun? Hayır. Lan, kalk ayağa, vur. Vur.
Ya beni niye donduruyor bu ya? Hadi vur artık. Ya anladım kötüyüm, vur. Vur, aferin be sonunda. Yani videomuz böyleydi. Cezalı Brawl Stars yapalım dedik kuzenimle. Eğlendiyseniz kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.